Gözlerimden yaşlar süzülüyordu. Yutkunarak önümüz deniz, üstümüz gökyüzü dedim. Nilay devam etti. Kumların üstünde oturuyoruz. Denizin kokusunu alıyor musun? Gerçekten rahatlamıştım. Evet diye cevap verdim. Dalgaların sesini de duyuyorum. O sırada gerçekten de bir ses duyduk. Hey! Hey! Gözlerimi açtım. Nilay, bu dalga sesine benzemiyor. Galiba birileri yardıma geldi diyerek ayağa fırladım. Yardım edin! Burada iki kişiyiz diye bağırdım. Hemen karşılık geldi. Sabredin! Az kaldı, sizi oradan çıkaracağım. Nilay sayesinde kendimi iyi hissetmeye başlamıştım. Üstüne bir de kurtulma umudu doğunca iyice toparladım. Kahkahalarla gülmeye başladım. Nilay'a baktım. Nedense somurtuyordu. Kurtuluyoruz, sevinsene diye bağırdım. Derin bir nefes aldı. İdil biliyor musun? Çağdaş tam bir kontrol manyağı. İnanılmaz kıskanç. Beni çok bunaltıyor. Ondan kurtulmayı çok istiyorum. Fakat ayrılırsam sen sevineceksin diye ayrılamıyorum dedi. Nilay'ın o an böyle bir şey söylemesini hiç beklemiyordum. Neşeyle, ne? Kontrol manyağı mı? Ben öyle tiplerden nefret ederim diye bağırdım. Nilay, ben de. Bunu sana itiraf ettiğime göre buradan kurtulur kurtulmaz Çağdaş'a tekmeyi basabilirim dedi. Asansör gürültüyle iki yana sallandı. Bağırarak birbirimize sarıldık. Ancak bu sefer aşağı inmiyorduk. Yukarı çıkıyorduk. Bunu anlayınca korku yerine sevinç çığlıkları atmaya başladık. Asansörü ağır ağır yukarı çektiler. Yarım saat kadar sürdü. Artık dışarıdaki sesleri çok daha net duyuyorduk. Asansörün kapısı hafifçe aralandı. İki kirli elin içeri doğru uzandığını gördük. Asansörün iki kanadını iterek kapıyı açtı. Üzeri yağ içinde kilolu bir adamdı. Nefes nefeseydi. Bizim arkadaşlar imdat çağrınızı alır almaz beni aradı. Fakat sizi yukarı çıkarmak için emniyet kablosu kurmam gerekiyordu. Bu da çok uzun süren bir işlem. Maalesef bu kadar zaman mahsur kaldınız. Kusura bakmayın dedi. Gerçekten de rezalet bir deneyimdi. Ama artık kurtulmuştuk. Nilay'la merdivenlerden koşarak aşağı indik. Açık havaya çıktığımızda durdum. Gökyüzüne baktım. Hayat çok güzeldi. Nilay'a döndüm. Kulağında telefon vardı. Çağdaş'ı mı arıyorsun? Dedim. Hayır, Çağdaş bana ulaşamayınca otuz beş tane sesli mesaj bırakmış. Onları dinliyorum, dedi gülerek. Birer kahve alıp yakınlardaki parka gittik. Nilay benim yanımda Çağdaş'ı arayıp ayrılmak istediğini söyledi. Telefonu kapattıktan sonra da gözlerimin içine baktı. Samimi bir şekilde benden özür diledi. Ben çok aptal bir ergenim. Beni affedebilecek misin? Diye sordu. Nilay'la asansörde geçirdiğimiz yedi saat aramızda çok farklı bir bağ oluşmasını sağlamıştı. Ben de aptal bir ergen olarak bu sabaha kadar hayatımdaki tek düşmanım olan kişiyi affettim.